Sevgili dostlar, dün önceki gün Antalya'da tahtacı dostlarımızı Akçeniş, Gökbük, Çatallar, efendim Kızılkahya köylerini ziyaret ettik. Bugün Muğla'dayız, yarın da başka bir yerde olacağız. Şimdi buraya uğramışken size bir konuda bilgi verelim dedik. Biz işçiler, emekçiler, yoksullar için bir, iki, şiddetin, nefretin ortadan kalkması için, üç, herkesin eşit yurttaş olarak yaşaması için bir mücadele veriyoruz. Bu mücadelelerimizden birinin adı da Alevi toplumuna eşit yurttaşlık kitapçığı size verdik. Size zahmet okuyun. Bununla ilgili değerli arkadaşlar, hem anayasada hem yasalarda olan eksiklikleri anlattık. Alevi toplumunun demokratik haklarını anlattık. Ve bunu şimdi Türkiye çapında kurumlara, topluma, halka tanıtıyoruz. Size de fırsat verdiğiniz anlattık. Çok teşekkür ediyoruz. Biz istiyoruz ki bu inkarcılık, tekçilik ortadan kalksın. Herkes kimliğiyle, kültürüyle eşit bir şekilde yaşasın. Demokratik Türkiye eşit yurttaşlık olsun. Meşru demokratik bir toplumsal hareket olan ve AKP'nin ve türevlerinin ve AKP zihniyeti ortaklarının hak ihlallerine, erkek egemen zihniyetine, halkların ve inanç gruplarının temel hak ve özgürlüklerini inkar eden ve giderek doğaya, ağaca, çiçeğe, toprağa, suya saldıran zihniyetine karşı ama sadece tabii ki doğa için değil, temel hak ve özgürlükler için başlayan Gezi direnişi dünya insanlık tarihine bırakılmış çok önemli siyasi bir tutumdur. Gezi davası sadece doğa için değil, dediğimiz gibi temel hak ve özgürlükleri de içeren bir tutum olmasından dolayı siyasi bir yönü vardır. Edebi bir yönü vardır, mizahi bir yönü vardır, felsefi bir yönü vardır. Zira biriken insanlık değerlerinin tamamını teşkil etmeye, gençlikten yaşlılığa, kadınlardan çocuklara hemen herkesin bir şekilde katıldığı ve hedef olduğu ve maalesef AKP gaz kapsülleriyle ve kurşunlarıyla katledildiği bir ortam idi. Biz orada Ali İsmail Korkmaz, biz orada Berkin Elvan, biz orada Ethem Sarısülük, biz orada Ahmet Atakan ve biz orada ismi sayılamayacak kadar çok destansı duruşları yaratan insanlardık. O halde Gezi'ye sahip çıkmak, Gezi'nin ortaya koyduğu değerlere ve son olarak AKP yargısı tarafından Gezi direnişçilerine ve Gezi'nin birikimini temsil eden değerli arkadaşlarımıza, Mücella Hoca'ya, Osman Kavala gibi Demokratik tutumuyla dünya çapında bilinen bilim insanlarına verilen cezayı da kendimize verilmiş kabul ediyor. AKP'nin bu ırkçı faşist tutumunu hiçbir koşulda kabul etmediğimiz gibi bu cezaları da gayrimeşru olarak görüyor. Sizin de bu amaçla Bodrum'da ve Türkiye'nin başka birçok yerinde yapılan bu eylem ve etkinliği sevgi ve saygıyla selamlıyor. Çok hazin bir tarihi olan hem inançsal anlamda hem etnik anlamda bu vakanın öncelikle burada anlatılması gerekiyor. Çünkü bir tür baskı, zulüm, asimilasyon ve oradan bütün Türkiye'ye teşmil edilen bir durum söz konusu. Bakın burada Şahkulu Hareketi var, Şeyh Bedrettin Hareketi var, Börklüce Mustafa Hareketi var, Torlak Kemal Hareketi var, başka tarihi geçmemiş irili ufaklı birçok hareket var. Ama şu anda bu işi yapanlar, yürütenler bunu çok da dillendirmiyorlar. Tarihimizden biraz kopma, biraz yabancılaşma söz konusu. Hani Yaşar Kemal diyor ya, İlyada ve Odisa'yı diyor bir dolaba kapatsanız Avrupa edebiyatı olmazdı diyor. Aslında Pir Sultan'ı, Dadaloğlu'nu, efendim Şah Hatayi'yi, Kul Himmet'i, Virani'yi, Yemini'yi bir dolaba kapatsanız Türkiye edebiyatı olmazdı. Nazım Hikmet'ten Hasan Hüseyin'e, Ahmet Arif'ten Cemal Süreyya'ya kadar olmazdı. Artı Aşıklar, Sadıklar da olmazdı. O nedenle biz bir kültürel birikim üzerine konuşuyoruz. Siyaseti yaparken o kültürel birikim üzerine yaptığımız için bu kültürel birikimin de farkına varmak gibi bir tarihi sorumluluğumuz var. Ve bunu yaparken sadece şöyle de yapmıyoruz. Yani her işimizi gücümüzü bıraktık, Alevi toplumuna eşit yurttaşlık istiyoruz gibi bir yaklaşımla da değil. Alevi toplumuna eşit yurttaşlık, yoksula iş, aş, kadına özgürlük, Kürt'e toplumsal barış, Ermeniye hakaret değil, yarenlik, Çerkez'in katliamını tanımak. Yani Türkiye'de kim kendini nasıl tarif ediyorsa onun etnik, kültürel, inançsal, sınıfsal kimliğini fark etmek ve tanımak. Bazıları bizim eşit yurttaşlık kavramımızı ve çalışmamızı işte her şeyi bırakmışsınız bunu yapıyorsunuz, bu kadar işsizlik var gibi algılayabiliyorlar. Öyle değil. İşsizlikle ilgili çalışma da var. Efendim toplumsal barışla ilgili de çalışma